Öncelikle merhaba arkadaşlar hepinize. Videoya değinmeden önce her şeyden önce Kralmakara kanalına çok teşekkür ederim Emin abiye. İnsanların bilgilenmesi için bir video çekme kararı aldık. Ben sözleşmeli er adayıyım. Heyetten kaldım. Gözlerimde bozukluk var. 2,5 derece astigmat vardı. Heyetten bıraktılar, geçemedim. Ankara'dan başarılı bir şekilde geldikten sonra ne yazık ki heyette takıldım. Ama hiç heyecan yapmayın. Hakkınızı arayın. Ben gözden ameliyat olarak kurtuldum. Halk arasında göz çizdirmek diye tabir edilen lazer operasyon ameliyatım oldum. Tabii ki 45 gün süremiz var sizin de bildiğiniz gibi. Bu 45 gün içerisinde bütün işlemlerinizi yapabilirseniz evraklarınız yetişir. Hiçbir sorun olmaz. Heyecana kapılmayın. Bir şekilde kurtulursunuz. Eğer tedavi olabilecek bir hastalığınız varsa korkmanıza hiç gerek yok. Şöyle gösterecek olursam bu benim ameliyattan önceki derecelerim. Gördüğünüz gibi gözüm 2,5 derece. Bu beni bırakan derece. Bu da ameliyattan 2-3 gün sonraki olan derecem. Şu anda gözlerim buradaki derecelerden daha iyi durumda. Sağ 0,25, sol 1 gözüküyor burada ama şu anda sağ 0,25, solda 0,50. Daha giden günlerde de daha iyi olacak. Lazer operasyonu olanlar da bilir. Lazer ameliyatı olduğunuz zaman zaten otomatikman gözleriniz iyileşmiş oluyor ve hiçbir şekilde korkmanıza gerek kalmıyor. Gözden kalan arkadaşlar varsa hiç vakit kaybetmeden bu işlemleri yaptırsın. Bir sene kaybetmesin arkadaşlar. Dediğim gibi eğer sıkıntılarınız daha büyükse, tedavi olamayacak şekildeyseniz ne yazık ki bu konuda yapabilecek fazla bir şeyimiz yok. Yani kader demek istemiyorum ama tedavi olamazsanız çok zor. Bu benim ilk gittiğim hastanedeki evraklarım. Şurada parmağımla tuttuğum yerde göz hastalıklarını dikkatli bir şekilde okursanız en altta sözleşmeli er erbaş olamaz. Bu cümleyle beraber bizim sözleşmeli er erbaş olamayacağımızı anlıyorsunuz. Evrakları biraz hızlı geçeceğim. Çünkü çok fazla şey var. Bu da benim itiraz ettikten sonra gittiğim ilk hastanem. Fazla isim, hastane ismi falan vermiyorum. Sadece şu ibareyi görmeniz yeterli olacaktır sizin için. Burada gördüğünüz gibi ameliyat olduktan sonra geçtiğim. Şimdi itiraz raporu hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. İtiraz şu şekilde. Girdiniz heyete, bir şekilde kaybettiniz. Bu göz olur, başka bir şey, iç hastalıklar olur, kaybettiniz. Girdikten sonra eğer heyette kalırsanız hemen itiraz edin.
İtirazını zaten hastanede sizi yönlendirecekler. Bulunduğunuz şehirde sizi İl Sağlık Müdürlüğü'ne gönderecekler. İl Sağlık Müdürlüğü'ne bir dilekçe yazacaksınız. Ben şu şu hastaneye gitmek istiyorum gibisinden. Gideceksiniz, muayenenizi olacaksınız. Eğer ikinci olarak gittiğiniz hastaneden olumlu bir rapor alırsanız kaldığınız branştan, sizi genel bir muayeneye sokmuyorlar arkadaşlar. Sadece kaldığınız branştan. Ben gözden kalmıştım, sadece göze girdim. Tabii eğer hastanenin durumu, koşulu başkaysa onu bilemem. Benim başımdan geçen buydu. Ben bunları anlatıyorum. Gittim, geçtim. En son olarak da hakem hastane belirleniyor. Bir hastaneden geçtiğiniz, bir hastaneden kaldığınız için en son bir de hakem hastane belirleniyor. Hakem hastanede de yine aynı şekilde sadece kaldığınız branştan giriyorsunuz arkadaşlar. En azından bana öyle denk geldi. Sizi genel muayeneye sokarlarsa bana kızmayın. Benim başıma öyle geldi. Onun için söylüyorum. Buradaki evrakta da şöyle göreceğiniz üzere fazla şey yapamıyorum. Evraklar biraz sıkıntılı. Sözleşmeli er erbaşı olur ibaresini görmeniz sizin için yeterli olacaktır. Geçtim hakem hastaneden de. Bundan sonra arkadaşlar yapacağınız hiçbir şey yok. Lakin bu süreçte hastanelere giderken direkt kafanıza göre gitmeyin. Size çıkan hastaneleri arayın. Bu hastanelerin askerlik sevk işlemleri günleri var. Eğer kafanıza göre giderseniz, eğer o gün askeri sevk işlemi yoksa hiçbir şekilde askeri sevk işlemlerinizi yapamazsınız. Kendinizi boşunuza yorarsınız. 45 gün süreniz var, aceleniz var. Ben çok sorun yaşadım. Çok yoruldum. Siz yapmayın. Yani tecrübedir bu. Siz yapmayın. Sakın acele etmeyin. İtirazınızı edin. Zaten sizi yönlendirecekler hastaneden. Her şekilde yönlendirecekler. Bu şekilde çok fazla sorun yaşamazsanız, eğer tedavinizi olursanız geçersiniz arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri diye ordumuz çok büyük bir ordu. Kesinlikle büyük bir ordu. Ama sağlık sorununuz çok çok büyük değilse tolerans sağlanıyor. Şöyle bir tolerans, eğer tedavi görürseniz Türk Silahlı Kuvvetleri artık bu personel bizimle çalışabilir derse çalışırsınız. Korkmayın. Kesinlikle heyecana kapılmayın. Bir sene kaybetmeyin arkadaşlar. Bu mesleği gerçekten isteyen arkadaşlar bir şekilde kendilerine bir çözüm yolu arasınlar. Ben aradım. Ben de bilmiyordum. Bana da kimse yardımcı olmadı ama aradım, araştırdım. Çok çabaladım. Şu anda eğitime tabiyim. Kurban Bayramı'ndan sonra bu videoyu Temmuz ayında çekiyorum.
Kurban Bayramı'na çok az kaldı. Yani dediğim gibi çok isterseniz bir şekilde oluyor arkadaşlar. İnşallah hepimizin hakkında hayırlısı olur. Bu mesleği canı gönülden isteyen arkadaşlara buradan selamlar olsun. Tekrardan Kralmakara kanalına da sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet.
Evet arkadaşlar, videoda anlatıldığı gibi bu kardeşimiz bir sözleşmeli er adayı. Sözleşmeli er mülakatlarına giriyor. Her şeyden geçiyor. Sağlıkta bir önüne engel çıkıyor. Gözden dolayı bir sıkıntı yaşıyor ve hastane bu kardeşimizi eliyor. Ve bu kardeşimiz pes etmiyor arkadaşlar. Bu kardeşimiz gibi herkes de örnek almalı. Yani bir hastane bizi elediği zaman hemen olumsuz şeyler düşünmeyin arkadaşlar. Her şey bitti, umutlarım, hayallerim yıkıldı diye düşünmeyin. Yani dediğimiz gibi hiçbir zaman pes etmeyin arkadaşlar. Kendi kısmetinizi kendiniz kovalayın. Oturduğunuz yerde kimse kimseye iş vermez. Bu kardeşimiz gözden elenmiş. Gözde bir sıkıntı çıkmış. Hastane bunu elemiş. Günümüzde tabirce kullandığımız bir kelime var. Gözde lazer operasyonuyla göz çizdirmeye gibi bir tabir kullanıyoruz arkadaşlar. Bu kardeşimiz gözlerini lazerle çizdirmiş ve ondan sonra tekrardan 45 gün geçmeden tekrardan ikinci bir hastane itiraz edip ikinci bir hastaneden tekrar girmiş. Oradan kazanmış bu kardeşimiz. İkinci hastaneden olumlu sonuç almış. Üçüncü bir hastaneye gitmiş. Hakem hastanesi denir arkadaşlar. Birinci hastanede elendiğiniz zaman ikinci hastanede girmeniz lazım. İl Sağlık Kuruluşu'ndan tekrardan ikinci bir hastaneye seçmeniz lazım veya seçilmiş ikinci hastaneye gidip tekrardan arkadaşlar en baştan en sona kadar tüm bölümlerden geçmeniz lazım. Bu kardeşimiz gözünü çizdirmiş, lazer operasyonu olmuş. İkinci hastaneden olumlu sonuç almış. Ne kaldı? 1-0 yeniliyordu, 1-1 oldu. Durum 1-1. Üçüncü hastane hakem hastanesi arkadaşlar. Üçüncü bir hastaneden tekrardan girmiş bu kardeşimiz. Oradan da başarılı bir şekilde geçmiş ve raporunu gönderilmiştir şimdiye arkadaşlar. Personel Tem Daire Başkanlığı'na. Kardeşimiz artık eğitim bekliyor arkadaşlar. Bakın nereden gelmiş, nereye çıkmış. Yani olumsuz düşünmeyin arkadaşlar. Hayatımızda her zaman önümüze engeller çıkabilir. Hani engel çıktığı zaman da umudumuzu hiçbir zaman kaybetmememiz lazım. Çünkü bunlar bizim sınanmamızdır. Kendi kısmetimiz kendimiz kovalamamız lazım. Hani ilk hastaneden elendiğimiz zaman kısmet değilmiş ya, kaderimizde yokmuş diye düşünmeyin arkadaşlar. Tedbirini almazsan hiçbir zaman kazanamazsın kardeşim. Ben şimdi elim çıplak bir halde ampulü elime atsam ne olur? Elektrik çarpar değil mi?
Kaderimde varmış, kısmetimde varmış diyemem. Çünkü bunu ben kendi elimle yaptım. Onun için arkadaşlar kendinizi hani iyi düşünün. Kendi kendinize düşünün ya. Tedbir almazsam ben nasıl kazanacağım? Tedbirinizi alın. Takdir Allah'tandır. Hani arkadaşlar bu kardeşimize tebrik ederim. Böyle bir video çekip tüm insanları bilgilendirmek amaçlı bana mesaj attı. Abi böyle böyle bir durumla karşılaştım. Bu kardeşlerimiz de beni dinlesinler. Umudu olmayan, umudunu yitiren kardeşlerimiz belki beni izlerse bir umut olur onlar için diye düşünmüş. Teşekkür ederim bu kardeşimize. İsmini vermek istemiyorum. Kendisi de istemediği için. Evet arkadaşlar, ne olursa olsun hayatınız boyunca hani sadece askerlikle ilgisi yok bunun arkadaşlar. Her zaman önünüze engeller çıkacaktır hayatınızda. Onun için engel çıksa da hayatınızda her zaman ikinci bir umut için düşünün, olgun davranın, ikinci bir düşünme hareketine geçin. Ne bileyim hani önünüze engel çıksa da pes etmeyin arkadaşlar. Kaderinizde ne varsa onu yaşıyoruz demeyin arkadaşlar. Kader de insanın elindedir. İnsanın elinde olan bir şeydir. Kader kavramı çok karışık bir şey ama dediğimiz gibi tedbirinizi alırsanız, almasını bilirseniz kazanmak için de her zaman üçüncü bir hareket için kendinizi zaten umutlu bir şekilde sevinirsiniz. Işığınız yanar. Oradan çorap söküğü gibi gidersiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için ve ilk kardeşimizi, yani videoyu çeken kardeşimizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Ben bunları bugün çektiğim için ve kardeşimiz de, sözleşmeli er adayı kardeşimiz de böyle bir bilgili insanları umut edecek bir video çektiği için ayrıca içtenlikle çok teşekkür ederim. Sizler de umudunuzu yitirmeyin arkadaşlar. Hiçbir zaman dediğimiz gibi engeller her zaman çıkar hayatımıza. Önemli olan engelleri nasıl aşacağımızı bilmek, doğru yönde ilerlemeyi öğrenmektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.